Her şey gözüküyor mu? Nasıl başlayacağız? Boşluk var mı üzerinde biraz?
Var.
Ha? Nasıl olacak? Ha? Böyle biraz, biraz, biraz. Aa! Nasıl olacak? Kokteylimiz için biraz yaban ve mersini. Ben niye sürekli oraya bakıyorum ya?
<laughs> Bilmiyorum.
Ağlayacağım şimdi.
Güzel girdin ama bir daha öyle gir.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir kokteyl videosu için sizlerle beraberiz. Sokağa çıkma yasağı geldi biliyorsunuz. Sokağa çıkma yasağı geldi, 15 dakika falan oluyor. Hemen masamızın başına geçtik. Bugün çok güzel bir kokteyl yapacağız. Biraz fresh olacak. Boğazlarımız böyle biraz bayram edecek. Tam yazlık bir kokteyl olacak. Boğaz demişken ben bir 10 gün önce bir facia yaşadım. Kokteyli boş ver, onu anlatayım. Bir 10 gün önce falan sabah uyandım böyle. Boğazlarım falan hafif şiş. Ama böyle yutkunamıyorum. Bende de 2-3 gündür falan öksürük vardı o zaman. Sabah öyle uyanınca bir korktum. Bir tırstım böyle. Ne yapsam ne yapsam. Benim de bir tane hemşire arkadaşım var. Dedim ona yazayım. Nilay oradan, <laughs> orada buradan böyle öpüyorum onu. Böyle öpüyorum. Nilay'a yazdım işte. Daha sonra arayacaktım. Sonra mesaj attım. Ya dedim Nilay, ben dedim uyandım. Sabah boğazlarım şiş. Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum. Yutkunamıyorum. Dedim biraz da öksürüyorum. Hani korkuyorum falan, ne yapayım? Kız da bana dedi ki Serhancığım hani bir git aynadan fotoğrafını çek at. Tamam dedim. Normalde bu cümlenin arkasına nasıl bir fotoğraf atarsınız? Kıza attığım bir fotoğrafı görün ya. Bak fotoğrafı şuraya falan ya da buraya herhangi bir yere koyacağım. Bu fotoğrafı atmazsın ya. Fotoğrafı attım ve hiçbir şeyin farkında değilim. Kendime attım yani. Bildiğin aynadan çektim ve kendime attım. Gözümde Nilay'ı o kadar büyütmüşüm ki. Şey düşünüyorum. Lan kız öyle bir şey biliyor ki benim aynadan fotoğrafıma bakıp korona olup olmadığımı anlayacak. Kafada bunu kurmuşum.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Neyse hala farkında değilim. 2 dakika sonra telefon çaldı. Telefon çalınca bana dank etti tabii. Ahaha dedim, aydınlandım. Açtım telefonu, Nilay şey dedi. Serhan dedi sen iyi misin? Dedim iyiyim, kendimdeyim. Dedi sen niye kendini atıyorsun bana? Boğazlarını atsana. Öyle bir ufak rezil oldum Nilay'a. Bu konuya da niye girdim bilmiyorum ama neyse kokteyle devam edelim.
<laughs>
Böyle bir kötü anım olmuştu. Neyse ki iyiyim, bir şeyim yok yani. Boğazlarım da düzeldi Allah'a şükür. Bugün güzel bir kokteyl yapacağız. Kokteylimizde ben bugün vodka kullanacağım. Yaban mersini suyu kullanacağım. Sweet and sour sos kullanacağım. Birazcık armut kullanacağız ve üstünü Sprite'le tamamlayacağız. İlk olarak armutumuzun yarısını şöyle, yarısını alamadım. Olsun. Bir de buradan alırım. Bunu böyle küçük parçalara ayıracağım ki ezmesi biraz daha kolay olsun. Armutumuzu böyle aldık. Shaker'ımızı da aldık. Atıyoruz. Sokağa çıkma yasağı gelmesi çok kötü oldu. Biraz önce markete gittik. Markette insanlar delirmiş. Daha 10 dakika oldu. 50 metre kuyruk var marketlerde. Yağmalıyorlar. Armutumuzu eziyoruz. Bu armut bir de biraz böyle bize Fresh bir doku sağlayacak kokteylimizde. Armudu iyice ezdim. 3 cl kadar. Bu yaban mersini suyu Migros'ta satılıyor. Hazır. %100 organik yazıyor. Biraz pahalı ama alabilirsiniz yani, güzel. İçimi de güzel. Tek başına içimi de çok güzel. Kokteyle de çok güzel hava katıyor. Bunu kullanabilirsiniz. Bundan 3 cl kullanacağım ben. Çok seveni vardır bu arada yaban mersini suyunun. Sweet and sour kullanacağım. Biraz kapatmışım. Bunu da 5 cl kadar kullanacağım sweet and sour sosumu. 4 attım. Bir de bir daha atacağım. Ve kokteylim için son olarak ana alkolüm olan vodka'dan da 5 cl koyacağım. Şimdi tabii öncesinde bardağımızı buzluyoruz. Niye buzluyoruz? Çünkü bardağımızın soğuk olması lazım. Bardağıma buzlar atıyorum. Ben kokteylde biraz daha freshlik istediğim için bir de küçük bir yaprak daha alacağım. 2 yaprak nane atacağım. Biraz böyle nane aroması da istiyorum kokteylimde ama direkt shaker'ın içine attım patlatıp. Tokmamla karıştırdım. Şimdi şeyimi ekleyeceğim. Buzlarımı. Maşa var, elime koyuyorum. Mükemmel. Çok hijyenik bir adamım bu arada. Çok titizimdir. Ve shake'liyoruz. Evet, shake dedik. Yeterince soğuttuk. Biraz tadına bakayım. Mükemmel. İstediğim tadı ulaştım. Şimdi double strain yapacağım çünkü küçük partiküllerin kokteylimde olmasını istemiyorum. Kokteylim neredeyse hazır. Üzerine biraz Sprite ekleyeceğiz ve en sevdiğiniz sahne geliyor. Bardağı tokatlayacağım. Birazdan bardağı tokatlama sahnesi geldi. Portakalımdan şöyle bir kısım aldım. Şöyle koydum. Önce biraz parfüm yapıyorum üzerine ve en sevdiğim sahne. Kokteylimiin süslemesinde böyle bolca nane kullanacağım. Biraz daha yetmiyordu. Biraz daha alıyordu. Şöyle şuraya böyle biraz, of, ne kadar güzel durdu. Biraz böyle 3-4 tane yaban mersinim var. Biraz da onlardan koyayım. Bir dilim de armut koyacağım. Oo, güzel olmadı. Armut koymasın. Biraz şöyle koyayım. Biraz şöyle mi? Nasıl koysam bilemedim ama böyle güzel oldu bence. Ve alabilir miyim? Kokteylin tadına bakacağım şimdi.
Allah'ım. Bu ne kadar güzel bir şey. Fresh. Çok güzel oldu. Hepinize tavsiye ediyorum. Kesinlikle bunu denemelisiniz. Yaz aylarında mükemmel fresh gider. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Seviyorum size. Bekliyorum.